Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle İzmir köfte yapacağız. Ben genelde İzmir köfteyi kızartarak ocakta yapıyorum. Pek fırına sürmüyorum. Çünkü fırında biraz e, suyundan dolayı bizim evde çok sevilmiyor. Daha böyle kızartma türü seviliyor. Evet, bunun için neyim var? E, biberlerim var. Dildim dört adet. üç adet domatesim var. E, dört adet patatesim var. Elma dilimi doğradım. Siz nasıl isterseniz doğrayabilirsiniz. Köfte malzemelerim var. Bir orta boy soğanım, maydanozum, dört dilim ekmeğim var. Şimdi onları ıslatacağım ve e, içine koyacağım. Biraz ıslatacağım. E, tuzum var, e, kimyonum, karabiberim var ve yarım kilo da kıymam var. E, sosu için kullanacağım. E, bir yemek kaşığı tepeleme domates salçam var. Bir e, tatlı kaşığı tepeleme diyebiliriz. Kırmızı toz biberim var. Bir diş, büyük bir diş e, sarımsağım var. Şöyle gördüğünüz gibi dörde böldüm. Ve üzerinden süslemek için de maydanozum var. Evet, şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bütün malzemeleri karıştırdım ve güzelce yoğuracağım. Hatta vaktiniz varsa bekletin biraz bu şekilde köfte harcını, çok daha lezzetli oluyor. Fakat benim vaktim yok. Hemen e, yuvarlamaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oval şekilde yapıyoruz köftelerimizi. Elimizi suya e, batırırsak çok daha kolay yaparız tabii. Hepsini de bu şekilde yuvarlayacağım. Evet, köftelerimizi yoğurduk. Sıvı yağ koydum tavama. Kızmak üzere. Şimdi köftelerimizi kızartacağız. Aynı tavada bütün malzemelerimi kızartacağım. Ve daha sonra sosumu da gene aynı tavada yapacağım. Hem çok pratik oluyor. Fazla e, evi dağıtmamış oluyorsunuz. Hem de e, her şey burada piştiği için bu köfte kokusuyla çok daha lezzetli oluyor. Evet, köftelerim hemen kızardı gördüğünüz gibi iki üç dakikada. Ben hepsini burada kızartacağımı söylemiştim biraz önce. Yemek saatine az kaldı. O yüzden patateslerimi burada kızartmaya karar verdim. Daha çabuk olması için. Fakat burada kızartırsanız patatesler köfte kokulu çok daha güzel oluyor. İnanın.
Bütün köftelerimizi bu şekilde kızartacağız. Sosumuzu ve biberlerimizi gene burada yapacağız. Bu tavamızda. Sadece patateslerimizi oraya, orada kızartacağım. Evet, bütün köftelerimizi bu şekilde kızartacağız. Evet, köftelerimizi kızarttık. Gördüğünüz gibi muhteşem oldular. Nar gibi kızardılar. Misafirlerinize de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ben genelde çok, e, fazla misafirim olduğunda bunu yapıyorum. Hem, e, altını kapatıyorum bu arada. Hem, e, daha servisi kolay oluyor, hem daha bereketli oluyor. Gerçekten misafirlerinize yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben sizlere bir şeyler anlatacağım derken ocağın altını kapatmıştım. Açtım tekrar. Şimdi biberlerimi pişireceğim önce. Aynı tavada dediğim gibi. Daha sonra da domatesimi ve sosumu hazırlayacağım. Evet, şöyle ağzını kapatalım. Diğer tarafta da patateslerim oldu. Onları hemen alıyorum. Şöyle genişçe bir kaba alırsanız sosunu çok daha kolay servis edebilirsiniz. Benim bu özellikle kalabalık misafirlerim <laughs> geldiğinde kullandığım bir tabağım, servis tabağım. Çok rahat oluyor. Çok, e, fazla, e, köfte, patates alabiliyor. Evet. Evet. Altını kapatıyoruz. Şimdi köftelerimizi de üzerine dizeceğim. Daha sonra da biberlerimi ve, e, sosumu, e, dökeceğim üzerinden. Evet, biberlerim de oldu. Onları da alıyorum. Çok yüksek ayarda pişirmiyorum biberleri. Hafif yumuşasın yeterli. Çünkü bu biberin taze kokusu çok daha güzel lezzet veriyor bu yemeğe. O yüzden çok fazla kızartmıyorum. Şimdi bu yağımızın birazını boşaltacağım. Çok fazla yağlı olsun istemiyorum sosum. Çünkü su kullanacağım. Suyla zaten sosumuz çoğalacak. Şimdi ben bunu şöyle bir kabımın içerisine yağımı alıyorum. Bu yağı tabii sonra farklı şeylerde kullanabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi, hatta biraz daha alayım.
Ne kadardır? üç dört yemek kaşığı kadardır. Şimdi altını veriyorum. Kısıktı biraz önce biberlerimi pişirirken. Domateslerim vardı burada biliyorsunuz. Hemen domateslerimi koyuyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Benim salçam ev salçası. O yüzden tuz koymuyorum. Eğer siz hazır salça kullanacaksanız bu aşamada biraz tuz ilave edebilirsiniz. Şimdi şöyle bir karıştıracağım. Ağzını kapatacağım. Biraz yumuşasınlar. Daha sonra e, salçamı ve kırmızı toz biberimi ilave edeceğim. Evet, birkaç dakikadır pişiyor. Gördüğünüz gibi hafif sulandı. Şöyle bir karıştıracağım. Hemen soğanım vardı. Bir diş, pardon, sarımsağım vardı biliyorsunuz. Şöyle sarımsağımı koyacağım. Birazcık lezzetini bıraksın. Daha sonra hemen salçamı ilave edeceğim. Salçamı güzelce kavuracağım. Evet, bu kadar yeterlidir. Hemen salçamı ilave ediyorum. Bunu da güzelce kavuracağım. Şu an orta hararette ocağım. Güzelce salça kokusu gidinceye kadar birkaç dakika kavuracağız. Evet, yeterlidir sanırım. Bu tavada köfte kokusu da olduğu için çok fazla salça kokmayacaktır zaten. Şimdi toz biberim vardı. Hemen onu da ilave ediyorum. Şöyle hemen altını kısıyorum. Suyum hazır değil. Su ilave edeceğim. Şöyle. Evet, şimdi biraz su ilave edeceğim. Bu su oranı size kalmış. Yani sosu çok seviyorum diyorsanız e, suyu çoğaltabilirsiniz. Fakat daha yoğun bir şey olsun diyorsanız şu an ben altını bu arada kapatmışım. Kısayım derken. Evet, şöyle suyumu koyuyorum. Ne kadar gördüğünüz gibi bu benim iki yüz elli cc'lik bardak. Bir bardak dolusu koydum. Yani ekmeğe banarak yemesi de çok güzel oluyor. Bu arada isterseniz kekik de kullanabilirsiniz. Ben kullanmayacağım. Maydanoz yeterli. Bir taşım kaynayacak. Şu an yoğun. Fakat daha bir böyle birbirine geçmesi için lezzetleri. Çünkü kabımıza döktükten sonra bir daha pişmeyecek. İşlem tamam. Direkt sofraya sunuma alacağız çünkü. Burada güzelce bir beş dakika kadar kaynatacağız bunu. İster ağzını kapatın, ister açık şekilde bir beş dakika kaynatacağız.
Evet, bir beş dakikadır kaynıyor sosumuz. Gördüğünüz gibi yağı da güzel bir şekilde dışına çıktı. Altını kapatıyorum. Birazcık e, fazla sıcağa gidince e, sebzelerimi, köftelerimin üzerinden dökeceğim sosumu. En üzerinden de maydanozla süsleyeceğiz. Evet, sosumuz biraz ılındı. Şöyle gördüğünüz gibi yoğun güzel bir sos oldu.
Evet. Doğru. Çok seviyorum.
Üzerinden şöyle gezdiriyoruz.
Aa,
Bu sostan servis ederken mutlaka e, tabaklara koyun, ilave edin. Evet, dilediğiniz kadar bu sosu ilave edebilirsiniz. Ben şimdi hepsini şöyle bir boca edeceğim. Gerçi siz çok fazla koymayın. İsteyene tabağına verirsiniz. Evet. Şimdi üzerinden şöyle sosumuz kenarlara yayılsın.
evet.
Üzerinden maydanozumuzu serpeceğiz.
Hı.
Evet.
Ya ama ya ama ya ama.
Yemeğimiz sunuma hazır ve torunum burada heyecanla bekliyor. Köfteye bayılıyoruz çünkü. Evet, bugünlük benden bu kadar. Yeni videolarda buluşmak üzere. Videolarımı beğeniyorsanız yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Çok seviyoruz sizi.
Bunlar bizim için çok değerli.
Sizi çok seviyoruz.
Şimdiden teşekkürler. Afiyet olsun.